Hemen izleyelim kardeşim hızlısından videomuzu.
Arkadaşlar dün Hollanda bizi s**. Lan bu kadar da sert girilmez ki. Arkadaşlar Türk milli takımında bir iki tane değişiklik var. Oyundakilerin hiçbiri gerçek Kenan Karaman değil. Bu karakter gerçek Kenan.
Benim adım
Kenan Karaman. Burak Kenan Karaman yerine gerçek Kenan Karaman alıyor. Kadro Dream kadro. Solda Kenan Karaman, sağda Kenan Karaman, ortada Kenan Karaman, defansif orta sağ Kenan Karaman, ofansif orta sağ Kenan Karaman, sol bek Kenan Karaman, hatta kaleci Kenan Karaman.
Bayılıyorum ya.
Yağmurlu.
Kaleci Kenan Karaman'ı değiş beğenmezse Şenol Güneş'in taktiğiyle Uğurcan Çakır Kenan Karaman'ı alabilir. Şu an kalede Mert Günok Kenan Karaman. Amına koyayım amma çok Kenan Karaman.
Amına
Süperstar yapacağım. Büyük ihtimal beni sikecekler. Şimdi arasına şey kaçtı. Ananın
Hangi oyun lan bu?
Tribünlere bakılırsa müthiş bir maç bizi bekliyor.
Yağmurlu.
Ne oluyor lan?
<laughs> Metter var ya.
Ne? Ne? Kenan Karaman.
<laughs>
Ozan Kenan Karaman, gerçek Kenan Karaman, Yusuf Kenan Karaman, Hakan Çalhanoğlu Kenan Karaman. Hocam sen defaultsun ama. Oğlum bu adamı kim yaptı lan? Bu adamı niye yaptınız?
O ne lan öyle?
Cengiz Ünder Kenan Karaman, Mert Günok Kenan Karaman, Kenan Karaman, Kenan Karaman, Kenan Karaman, Kenan Karaman, Kenan Karaman,
<laughs> Dört göz. Oo kardeşim. Dur bakayım. Oy. O neymiş o odaya giriş efekti? Var mı kardeşim bizde de öyle şeyler ya? Bir bakacağım.
Karaman, Kenan Karaman, Kenan Karaman, Kenan Karaman,
Nasıl giriyoruz? Ne oluyor lan? Ee nerede lan benim giriş efektim? Gözükmüyor giriş efekti. Bak sinirlendirme o şey beni. Aa gözük. Bir. Normalim. Ha aile şeysi o. He. Yalnız bak. Aile rank bir mi? Aynen öyle. Kardeşim sıfır sıkıntı, sıfır sıkıntı. Rank bir bizim işimiz. Ne yapayım desene lan, ne yapayım?
Kenan, Kenan Karaman, Kenan Karaman, De Jong, Frankie De Jong galiba. Frankie De Jong, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Lan öldür onu! Lan bu nasıl gol? Amına koy. Ramos gibi de bağırdım öldür onu diye de. Orospu çocuğu müthiş yetenekli orospu.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Burada Ramos bağırıyor. Öldür onu!
Teşekkür ediyorum mental için arkadaşlar.
Öldür onu! Orada gerçekten dakika birde gol yedik ama. Kenan Karaman, Kenan Karaman, Kenan Karaman, Kenan, Kenan.
<laughs>
Gerçek
Bütün video Kenan Karaman. Ha ka kamera tam tam ayarladım.
çok tehlikeli. Kenan Karaman, Kenan. Kenan, Kenan'dan Kenan'a. Koopmeiners orospu derken Yusuf Kenan Karaman.
<laughs>
Harbiden yani Dream kadroyu Yusuf Kenan Karaman. Yusuf, Yusuf. Ananı sikeyim. Kenan ne yapıyorsun?
Aa.
Öldür onu.
Gene mi?
Az kalsın ya.
Aa.
Kenan Karaman, Wijnaldum, Kenan. Hocam Allah çarpsın. Sarı mı vereceksin? Lan dünkü maçı yaşıyorum, ne oluyor ama?
Oğlum niye?
Çağlar Kenan Karaman sarı yedi lan.
Niye sağ üstte beyin sporu seçti hepsi?
Ne kırmızısı hocam?
Kenan Karaman, Kenan Karaman, Kenan Karaman, Kenan Karaman, Kenan Karaman, Kenan Karaman, Kenan, Kenan, thanks. Kenan Karaman karşısında Kenan Karaman onu yine kesiyor. Kenan Karaman bugün çok iyi. <laughs> Anladınız mı? Hepsi Kenan ya amına.
Ne kadar komik.
Kenan. Gerçek Kenan'ı Allah çarpsın şimdi tokatlayacağım. Bu ne oğlum? Niye bu kadar kötü yaptınız gerçek Kenan? Yoksa kötü mü? Aptal aptal konuşma Şenol Güneş ananı. Şenol hocam kenardan taktik veriyor. Diyor ki Kenan'a at. Teşekkürler hocam. Kenan Karaman. Kenan. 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 Vur amına koy. Kenan Karaman. Kenan. Kenan Karaman. Kenan Karaman.
Ay, çok iyi ya.
Kenan. Kenan. Cengiz Kenan. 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 Gerçek Kenan. Kenan bizim adam vurdu. Gerçek Kenan. Kenan. Direkten döndü.
Oy.
Kenan Hakan Kenanoğlu.
Oy.
Ha Okay'mış. Aman Allah'ım, günün golleri Kenan Karaman bir.
Hakan Kenan oğlum ne amk.
Bütün Kenan. Hep senin. Kaleye Kenan Karaman yerine Uğurcan Çakır'ı koyacağım. Yoksa gerçekten Şenol hocamın taktiği olmuyor arkadaşlar. Belki de o yüzden yine. Kenan. Kenan'a doğru. Kenan. Kenan çaldı topu.
Oy.
Kenan. Kenan iki bir yapıyorlar. Türkiye adeta öne geçiyor. Affetmiyor oradaki pas hatası yapmayacaklar lan. Türkiye iki bir galip giriyor. Çok bayağı ilginç amına.
Değişikliğe bak amına koyayım.
Kenan Karaman, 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 Kenan Karaman'a olmadı.
Ananı avradını şey oldu ben.
Delik girdi araya.
Hipnotize oldum.
Delik götün delik. Kenan, ananı sikeyim, çok güzel pas. Kenan Karaman aldı topu, gerçek Kenan Karaman.
Ay ananın amına koyayım.
Kenan, gerçek Kenan Karaman. Kenan, Kenan, Kenan. Wijnaldum, iki tane clutch çalım.
<laughs>
Kenan Karaman kesti. Kesilen topu Kenan Karaman çaldı. Kenan, Kenan'a doğru. Kenan, Kenan'a doğru. Kenan, Kenan'a. Topu kaptırdık. Van Dijk aldı. Koopmeiners karşısında Kenan Karaman. Ananı sikim, kırmızı yedi. Ben hiçbir şey yapmadım. Maçın gerçeğini yaşıyorum adeta amına. Burak Yılmaz, Kenan Karaman alıyor. Oyna Burak Yılmaz, Kenan Karaman girdi arkadaşlar.
Harbiden he bu arada.
Kenan Karaman. Kenan Karaman böyle hareket ne öyle? Ne öyle, ne yapıyor bu çocuk? Bir de o zaman benden ince bir taktik. Necip Uysal var mı? Yok ama.
Size arkadaşlar küçük fotoğraflarımı göstereyim mi?
Koopmeiners, Memphis Depay, Memphis Depay, Kenan Karaman aldı. Kenan, Kenan'a doğru. Kenan Kenan'a doğru. Kenan, o da Kenan'a. Kenan, Memphis Depay'a ama faul var. Hocam sarı kartlar anneni siker. Kenan Karaman.
Hı.
Van Dijk var. A, ne yapsın amına koyayım o da. Ah siktir, çok kötü. Frank. Lan gol sandım ha. Ama kalede Uğurcan Çakır var. Adem'e yerleşti. Uğurcan Çakır da yerleşti. Bu kim, Umut Bulut mu lan? Ya Batkan Show. Where from? She from Italia. Tivoli Bankini Bali Perki haram haram.
Oğlum ne yaşanıyor lan bu videoda?
Haram Çami Mamadi Perdire çevirdi al sene Italiano Bitcoin scam.
Anana avradını ne oluyor?
Aa, Van Dijk kullanıyor. Uğurcan Ay ananın amına.
Oğlum penaltı niye Van Dijk kul...
Kenan Karaman.
Aa.
Oğlum Türkiye hala üstte.
Van Dijk. Van Dijk ne yap?
Türkiye hala kendini iyi hissediyor beyler. Önemli olan hissetmek, başarmanın dörtte biri falan. Yarısı değil arkadaşlar. Kenan'dan Kenan'a. Kenan. Yusuf Kenan Karaman'a inşallah offside yoktur. Ay ananın amına koyayım. Kenan, gerçek Kenan Karaman.
<laughs>
Sokuldu kaleye doğru.
Gerçek Kenan Karaman cezası çaprazdan vurdu.
Emeghara, Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara.
Emeghara. Taça gitti top. Ya,
Aa kırmızı.
Türkiye iki kırmızı yedi, yedi faulü var Türkiye'nin, yedi bir.
<laughs>
Dünkü skora çok yakın. <laughs> Lan amına koydum vatana. Kenan aldı, Kenan'a verdi. Kenan, Kenan.
Tamam tamam göstereceğim.
Kenan. Hocam offside amına koyayım, offside. Yok mu oğlum? Burak Yılmaz mısın lan? Kaçıyor.
<laughs>
Burak, Kenan. Amını sikeyim, amını, amını alsana, önüne alsana. Yasaklanmış taktiği yapmanın vakti geldi. Şenol Güneş'in rüya takımı olma. Haydi bir anda, bir anda, bir anda, bir anda.
O. <laughs> Bütün oyuncular kırmızı yedirme çalışıyor.
Bir anda. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun amına koydum? Lan öyle değil. Amını sikeyim, gol yiyeceğiz, bir kişi var defansta.
Hayır, hayır Depay atmasın. Hayır. Attırmayın lan Depay.
Bir anda içime Ramos girdi. Kenan Karaman uzaklaştırdı. Dumfries. Hoca bitirdi. Uzatma bakalım. Uzatma var mı? Ya ananı sikeyim uzat. Ben o kadar... Beraberliğe ben okeyim bu arada. Maç detayları, oyuncu dereceleri.
<laughs>
Maçın en iyisi Kenan Karaman. İsabetli pas yüzde seksen dört amına koyayım. Kenan'la... İyi akşamlar hocam, estağfurullah. Arkadaşlar hadi siktirin gidin, öcü almışım gibi davranabilir. Italy call my friend. One.
Vallahi beğendim kardeşim. Güzel, eğlenceli bir video.
Fight back.